Birkaç seferdir bana gelen sorulardan biri de arkadaşlar. Çevremdeki arkadaşlarımın sevgilileri var, benim yok. Hepsi aslında çok beta adamlar. Hiçbirisi aslında müthiş adamlar değiller. Onlardan çok daha başarılıyım, daha fazla param var ama ona rağmen sevgilim yok. Ya da kısa süreli sevgilim oluyor. Çok kısa sürede onları kaybediyorum. Bu tarz birkaç soru aldım arkadaşlar. Yani tek bir kişiden de değil. Özellikle de kırmızı hapa girip belli bir süre bulunan insanlardan bu tarz yorumlar duyabiliyorum. Şimdi bu konuda birkaç bir şey anlatacağım size. Öncelikli olarak arkadaşlar muhtemelen analiziniz tam doğru değil. Yani evet, o erkekler ulaşıyor olabilir. Evet, o erkekler gerçekten beta olabilir. Tamamen mavi haplı da olabilirler. Ve ona rağmen kadınlara ulaşabiliyor olabilirler. Hatta ilişkilerini, sevgililiklerini diyelim, sürdürüyor olabilirler. Ama soru şu. Sen onların yaptığı fedakarlığı yapabilecek misin? Tabii buna fedakarlık dersek. Yani başka bir deyişle sen onların gözden çıkartabildiklerini çıkartabilecek misin? Kadına o kadar yatırım yapabilecek misin örneğin? Ondan sonra kötü hissetmeyi göze alabilecek misin? Kadının bütün gün dırdırlarını çekebilecek misin? Kadının peşinde aylarca koşabilecek misin? Onu razı etmek için uğraşacak mısın? Ve ona rağmen kadını mutlu edememeyi göze alacak mısın? Beta stratejisi bu demek arkadaşlar. Mavi haplı bakmak bu demek. Mavi haplı bakmak demek, bulduğun bir kadının peşinden aylarca koşup, haftalarca koşup onu elde etmeye çalışmak demek. Yani ne demişler? Azimli sıçan duvarı delermiş. Bu yüzden onlar o kadınlarla birlikteler. Sen kırmızı haplı bir erkek olarak bunları zaten yapmamalısın. Zaten bunların yapılmayacağını bildiğin için belki de uzun süre ilişki yaşamıyorsun. Nedenlerden biri bu. Şimdi gelelim ikinci nedene. Düşündüğün kadar kırmızı haplı mısın ya da şöyle diyelim, hani alfa erkeğim falan diyorsun ya. Belki de alfa erkek değilsin. Ya da olayları yanlış yorumluyorsun ya da kendine ders çıkartmıyorsun. Evet, kırmızı hapı öğrenmişsin, bazı şeyleri öğrenmişsin ama geçiş aşamasındasın. Tam olarak bir şeyleri çözememişsin. Çözemediğin gibi, yani buna biz öfke aşaması da diyoruz. Çözemediğin gibi bir de bu yüzden başka insanları küçümsüyorsun. Yani çözdüğünü sanıyorsun ama kadınlara devamlı yanlış yaklaşıyorsun aslında. İletişimin çok kötü mesela. Veya kırmızı hapı 6 aydır öğrenmişsin, 1 senedir öğrenmişsin ki bunlar çok kısa süreler. İçindeki betayı öldürmek için, içindeki o mavi haplı görüşü, o zihin setini öldürmek için çok kısa süreler bunlar.
Bu yüzden çözdüğünü zannediyorsun ama bir halt çözdüğün yok aslında teknik açıdan. Ve çözmek için bu bakış açısıyla inatla devam etmen gerekiyor. İnatla bu bakış açısıyla davranman gerekiyor. Ancak bu davranış sonucunda zihnin değişecek çünkü. Yani geçenlerde de böyle bir mesaj aldım bloğa, yani ayrılık acısı orga. Bir senedir kendimi geliştiriyorum, hala kadınlara ulaşamıyorum demiş bir arkadaş mesela. Şimdi bir sene bir insanın gelişimi için, hele ki kırmızı hapı daha yeni öğrendiysen, çok az bir süre. Hiçbir şey değil hatta. Ondalıklı gelişirsiniz arkadaşlar. Puanınız 6 iken bir anda 9'a çıkmaz. Yani 6 iken 9'a çıkmak kırmızı hap aşamasından sonra en az bir 10 seneyi gerektirir. Evet, yani biliyorum kulağa böyle birazcık fazla geldiğini ama gerçek bu. He ama 6'dan 7'ye çıktığın zaman hayatında büyük değişiklikler olur. O zaman şey fark edersin yani. Aa dersin ya tamam ben birilerine ulaşmaya başladım. Ben tamam ya bak bir şeyleri kavramaya artık daha iyi bir şeyleri öngörüyorum demeye başlarsın. İyi kötü kadınlara ulaşırsın. Ama öyle her kadın üzerime atlasın, çok beğendiğim kadınlarla olayım falan, o çok uzun süreci kapsar. Bu yüzden sabırlı olup bu inadınızı sürdürmek ve buna kapılmamanız lazım. Benim mavi haplı beta arkadaşlarım bak kadınlara ulaşıyor. Demek ki onların yaptığı doğru, benim yaptığım yanlış. İşte bu düşünceye girdiğiniz anda zemininiz bir anda kaygan olur. O zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi mavi haplı adamın stratejisini uygulamıyorsunuz. Kırmızı haplı bir stratejiye geçiyorsunuz. Ama mavi hap hayatını ya da yaşamını yaşamaya çalışıyorsunuz. Onların ulaştığına ulaşmaya çalışıyorsunuz. Ama artık siz orada değilsiniz. Yani artık siz uyandınız. Artık başka bir yerdesiniz. İsteseniz de tam olarak mavi haplı olamazsınız. Evet, kadına belki yatırım yaparsınız. Tekrardan Matrix'e bağlanacağım ben falan. Bu metaforu da çok seviyorum. Neyse. Tekrardan bağlanacağım. Tekrardan kadınlara yatırım yapacağım falan. Zihniniz bir yerde der ki dur, ne yapıyorsun? Yani bunların yanlış olduğunu artık içsel olarak hissetmeye başlarsınız ve sürdüremezsiniz bunu. Ve ondan sonra da arada bir yerde arafta kalırsınız. <laughs> Öyle diyelim, arafta kalırsınız. Ve kötü hissedersiniz. Bu yüzden o olaydan bir kere çıktıysanız mavi hapa dönseniz bile o kırmızı hap lensleri yüzünden asla o strateji uygulayamayacağınıza emin olun. İki, gerçekten bu olayı sindirdiğinizde, yani tip, para, oyun olayını sindirdiğinizde, hipergamiyi tam anladığınızda, kadın erkek ilişki dinamiğini tam olarak kavradığınızda zaten mutlu bir ilişki yaşayacaksınız. Yani ilerleyen süreçte uzun süreli ilişkiniz olacak ve o kadın size arzu duyacak zaten. O gelecek. O isteseniz de istemeseniz de gelecek. Hatta siz istemeyeceksiniz. Diyeceksiniz ki ben bana bağlanan kadın istemiyorum.
Ama işte o aşamaya gelene kadar biraz acı çekeceksiniz arkadaşlar. Yani hiçbir şey bedavaya kazanılmıyor. Hiçbir istediğiniz öylece ayağınıza gelmiyor. Bu bir zaman aslında ve asla ve asla maskülenite planınızda, kendi amaçlarınıza ulaştığınız o planda kadın olmamalı. Bakın bunu iyi anlamanız lazım. Hayat planınız size ait olmalı. Kadınla bir bütünlük oluşturmamalı. Kadın sonrasında bir tamamlayıcı olarak hayatınıza eklenmeli. Çünkü her zaman başarılıysa seçecektir zaten kadında. Sen başarılı olacaksın, kendini belli bir konuma taşıyacaksın ki ondan sonra kadın gelip seni tercih etsin. Tamam desin, bu benim adamım falan. Ama siz en baştan itibaren bir kadınla o hayatı kurgularsanız ya da şöyle diyelim, ben gelişmek için bir kadına ihtiyaç duyuyorum. Bu denklemde kadın olmalı falan. Eğer bu kafayla, bu zihin setiyle yaklaşırsanız başarısız olursunuz. Önce kendinizi gerçekleştireceksiniz. O denklemde, o eşitlikte kadın olmayacak. Ondan sonra kadınlar gelmeye başlayacak ve işte o zaman zaten sizde çerçeve, hep diyoruz ya, çerçeve, çerçeve, o çerçeve, frame falan. O zaman işte o çerçevenizi ilişkiye taşıyabilirsiniz. Kadını o zaman o çerçevenize alabilirsiniz. O çerçevenize dahil edebilirsiniz. Aksi halde edemezsiniz. Birlikte geliştiğiniz yaşamda bile, yani öyle bir standartta bile bir yerde kadın sizden memnun olmayabilir. Çünkü o da gelişecektir. Her zaman aranızda fark olmalı diyoruz bu yüzden. Yani kadın size baktığında hayranlık duymalı. Bunu iyi kötü hep koruyabilmelisiniz. Neyse, yani özet olarak arkadaşlar. Evet, o kişiler, mavi haplı arkadaşlar bir şeyler yaşıyor. Doğru. Evleniyorlar ama emin olun onların kaybedecek daha fazla şey var. Onlar büyük ihtimalle ayrılacaklar, büyük ihtimalle boşanacaklar, büyük ihtimalle nafaka ödeyecekler ve tek başarıları çocuk yapmak ya da birkaç sene ilişkiyi sidik zoruyla idare etmek olacak. Benim hep söylediğim şey vardır. Kötü bir ilişki yaşayacağınıza gerçekten evinizde kendinizi tatmin edin. Sansürlü konuşalım. Evinizde gerçekten kendinizi tatmin edin. Kafanız rahat olsun. Yani şunu deyin. Ben ertesi gün spora gideceğim ya, tamam. Dersim var, onunla ilgileneceğim. Bir yatırım var, onu yapacağım falan. Dertleriniz küçük olsun. Eğer bir kadın olursa hayatınızda anlaşamadığınız mavi hap hayalleriyle ya da o zihin setiyle idare ettiğiniz bir ilişkiniz olursa kafanız asla kendinizde olmaz. Kafanız her zaman orada olur. Her zaman o kadında olur.
Her zaman onu düşünürsünüz. Acaba dersiniz işte böyle böyle yaparsam o ne yapar? Ya da akşam kavga edecek miyiz? Ay şimdi buna bozulacak. Şimdi buna kızacak. Şimdi benim canımı sıkacak. Ayrılırsınız. Bir de onun üzerine ayrılıp unutmak için bir senenizi harcarsınız falan. Oysa ki siz tam bir paket olduğunuzda, neydi o? Full paket. <laughs> Full paket her şeye dahil olduğunuzda kadın hayatınızdan girmiş çıkmış çok da umursamıyorsunuz zaten. O size dahil oluyor ya da olmuyor. Zaten sizin alternatifleriniz oluyor. Anlatabiliyor muyum? O full paketin içerisinde kadın olmamalı. Kadın sonradan ona dahil olmalı. Yani full paket siz olmalısınız arkadaşlar. Ya da dediğim gibi böyle olmanızdaki diğer durum tam olarak kırmızı hapı öğrenseniz de uygulayamıyor oluşunuzdur. Ve dediğim gibi özet geçmiş olalım bu birkaç cümlede de. Asla isteseniz de mavi haplı olamazsınız tekrardan. O yüzden onu unutun. Gerçekleri artık iyi kötü biliyorsunuz çünkü hayatınızı devam edin. Hayatınızı kurgulayın. İlerleyen zamanda da emin olun ki o hayal ettiğiniz, ki belki ileride bundan hoşlanmayacaksınız. Çünkü birçok kadınla birlikte olacaksınız bu durumda. Ama hadi varsayalım. O uzun süreli ilişkiyi merak etmeyin bulacaksınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.